Öncelikle bütün emekçilerin bir Mayıs e, Çalışan İşçi Bayramı'nı kutluyorum. E, yirmi dört yaşında genç bir kadın olarak Türkiye'de e, maalesef ki kadınların yok sayıldığı, e, sürekli her yerde bir iktidarlaşma mantığı olduğu için biz de bir Mayıs günü bütün ezilenler ve işçiler, çalışanlar olarak bir araya geldik, günümüzü kutluyoruz. Biz kenetlendiğimizde, biz Kürt kadınları, bütün Türkiye'deki bütün kadınlar kenetlendiğimizde aslında çözümün kendisi biziz. Çözüm biziz.
Bütün yaşatılan baskı politikalarına rağmen halk alanlardadır. Halk direniyor. Halk haktan ve hukuktan yana tavrın sergilenmesi için sonuna kadar mücadele edeceğinin bir kez daha bugün burada gösterdiler. İnsanlar gerçekten geçinemiyor. İşsizlik had safhada ve genç beyin sürekli göç veriyor, yurt dışına gidiyor. Ya bu ciddi bir durumdur. Bunun önüne geçmek için herhangi bir politika yok. Üniversite mezunları hepsi işsizdir. Bu ekonomik kriz gün geçtikçe derinleşiyor. Bu ekonomik krizin önüne geçmek için hiçbir çaba sarf edemiyorlar. Ama yarattıkları krizin sonucudur bu. Yıllarca yöntemsiz yönetimin sonucudur. Hangi yola da başvursalar bu yöntemsiz yönetimin yarattığı bu tahribatın önüne geçmek çok kolay olmayacak. Bu nasıl sonuç alacak? Bu iktidarın değişmesiyle bu sonuç alacak. Kadın katliamları, kadın kırımları, kadın cinayetleri gün be gün ülkede artmaktadır. Daha önce sizin de bildiğiniz gibi İstanbul Sözleşmesi'ni feshederek ve bu sayı iki üç katına arttı diyebilirim. Ve Van'da da yani çok kısa süre önce Başkale'de şüpheli kadın ölümü gerçekle-, gerçekleşti. Onun öncesinde Erciş'te bu yaşanıldı. Yani diyebilirim yaşadığımız yeri ele alacak olursak her gün kadın katliamları, kadın cinayetleri söz konusudur. Bu da nasıl önlenebilir? Kadın örgütlenmesiyle ancak önlenebilir. Biz kadınlar örgütleneceğiz, itaat etmeyeceğiz. Her yerde eşit temsiliyet için sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Kadınlar her zaman olduğu gibi yani hala ülkemizde sömürülüyor yani. Emek sömürüsü var, ayrımcılık var, şiddet var. Yani bir türlü sonu gelmiyor bu şiddetin. Özellikle de mesela K, şu K H K'lar falan, kayyum atamaları. Yani halkın iradesi yok sayılıyor kesinlikle. Yani yapılmaması, olmaması gereken bir şey.
Bilindiği gibi ekonomik kriz ülkemizde e, çok üst seviyelerde, artık geçinmek, nefes almak dahi zor. Bir de kadın olunca, kadın emekçi olunca, kadın işçi olunca, ki kadın zaten görünmeyen bir emeği ev içerisinde var. Yok sayılan bir emeği var. Bunun yanında bir de işçi kıyımları, Kadın kıyımları, kadın cinayetleri, onları da burada özellikle son yirmi iki yıldır iktidarın uygulamış olduğu kadın üzerindeki baskıcı politikayı nefretle kınıyorum. Biz kadınlar olarak güçlüyüz. Her şeyin alt üstesinden gelebiliriz. Çünkü e, dünyayı var eden, ilk evrenden beri var olan bizleriz. E, bizler var edeceğiz, bizler ayakta tutacağız. Mücadele ederek tabii ki, sokaklarda mücadele ederek, alanlarda, bulunduğumuz her yerde mücadeleyi daha çok artırarak e, kadınları saflarda, sokaklarda, parklarda, her alanda mücadele ederek, susmayıp eve çekilme. Çünkü iktidarın genel politikasıdır kadınları evlere kapatmak. Özellikle de ekonomi üzerinde kadınları eve kapatmak. Biz bunu tam tersini diyoruz. İran'da e, Amini'nin e, de başlattığı Jin Jiyan Azadi sloganı ile kadın yaşam özgürlük diyoruz ve bütün kadınları mücadeleye davet ediyoruz.
Bu yıl mezun olacağım. Düşünüyorum mesela Van'daki üniversitede okuyacağım bölüm yok. Ama farklı bir şehire gitmek istiyorum. E farklı bir şehre gidersem çalışma imkanı yok. A K P'nin getirdiği ekonomik kriz sebebiyle herhangi bir evde kalamam. Görüyoruz ki öğrenciler yurt, yurt yok öğrencilerin kalabileceği, öğrencilerin ev tutabileceği herhangi bir imkanı da yok. Onun dışında öğrencilerin çalışabileceği, part-time olarak çalışabileceği, emeği, emeğinin sömürülmeden, emeğinin karşılığını alabileceği herhangi bir durum da söz konusu değildir. Kadınlar eş bir çalışma koşulları yok. Kadın çalışacaksa tacize uğrayacak, kadın çalışacaksa tecavüze uğrayacak, kadın çalışacaksa emeği sömürülecek. Bu şekilde kadın çalışamıyor. Hiçbir şekilde çalışma koşulu bulamıyor. Çalışamayan kadın evde kalıyor. Evde kalan kadın erkek şiddetine, erkek baskısına ön koşul oluşturuyor. E bunun sonucunda mesela gelişemeyen kadın, özgürleşemeyen bir kadın var. E ama kadın gelişmezse, özgürleşemezse onun çocukları da gelişmeyecek. Onun çocukları özgürleşmeyecek ve ülkenin ilerleme koşulu, ön koşulu kalmayacak. Ülke sürekli geriye gidecek.
yirmi beş yıllık A K P iktidarı bu süreçte, e, kadınlara sadece evde, işte ya da sokakta ölmekten başka hiçbir şey vaat etmedi. Ya krizden, e, ya sokakta herhangi bir cinayete kurban giderek ya da açlıktan ölmeyi vaat etti. Bu süre zarfında seçimlerden önce de, e, genel seçimlerde kadınlara birazcık dişinizi sıkın demesi ve yerel seçimlerde kadınlar burada ya sandığa gitmeyerek ya sandığa gidip A K P'ye oy vermeyerek bugüne kadar A K P'ye oy veren kadınlar aslında bir tepki gösterdi. Bugün de bir Mayıs'ı bir Mayıs'ı değerlendirirken tarihsel bağlamından uzaklaştırmadan değerlendirmek gerekiyor. Keza bir Mayıs'ın tarihinde de kadın işçiler, e, öncülüğünü üstlenmiş durumda.